Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Bircom'dan Ömer Faruk Öztürk, ürün uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün herhangi bir masayı işbirliği ve verimlilik merkezine dönüştürme potansiyeline sahip ileri teknoloji bir ürün hakkında konuşacağız. Yealink DeskVision A24. İşinizi ve iletişim şeklinizi baştan sona yeniden şekillendirebilecek bir cihaz. Bu webinar boyunca bu cihazın çığır açan özelliklerini, kullanım alanlarını ve nasıl optimum şekilde kullanabileceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız geleceğin ofis teknolojisine bir göz atalım. Son yıllarda özellikle Covid-19 pandemisi nedeniyle kurumsal ofis ortamlarında video konferans ihtiyacı büyük bir artış gösterdi. Bu durum ofis düzenlemelerini ve çalışma tarzını önemli ölçüde etkiledi. Özellikle ofisler esnek çalışma alanlarına geçiş sağladı. Çalışanların video konferanslar için sessiz ve özel alanlara ihtiyaç duyduğu gerçeğini yansıtacak şekilde yeniden düşünüldü. Bu hem özel telefon kulübeleri veya sessiz odaların eklendiği açık ofis planlarına hem de daha çok bireysel ofislerin kullanıldığı düzenlemelere yol açtı. Özellikle bireysel ve telefon odalarında kullanım için de DeskVision A24 harika bir ürün olduğunu bu webinarda size göstereceğiz. Telefon odaları ve hot desking yükselişte, yani bir masaya oturduğunuzda o masada anında konferans yapabilmeniz şu an için şirketlerce önemseniyor ve bu yüzden de profesyonel olarak video konferans çözümlerine yönelik artan bir gereksinime sahipler. Ayrıca Covid-19'dan sonra birçok şirket evden çalışma tercihine yöneldi ve bu tercih sayesinde şirket çalışanlarının evden veya uzaktan çalışmalarını desteklemek için politikalarını ve altyapılarını revize ettiler. Bu destek genellikle daha iyi VPN erişimi, güvenli veri paylaşımı çözümleri ve evden çalışma için gereken ekipmanın sağlanmasını içeriyor. Bu ekipmanı da Yealink DeskVision A24 cihazı çok rahat bir şekilde karşılamakta. Yealink'in çeşitli alanlarda kullanım senaryosu, Yealink DeskVision A24 cihazının çeşitli alanlarda kullanım senaryosu var. Genellikle paylaşılan ve kişisel alanlarda, yani çok kişilik alanlarda da tek kişilik alanlarda da bu cihazı çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Tek kişilik telefon odalarında, masalarınız herhangi bir masanın üstünde veya home office çalıştığınızda kendi çalışma masanızın üstünde veya resepsiyon masalarında çok rahat bir şekilde bu cihazı kullanabilirsiniz. Ortak çalışma alanlarında video konferans cihazları genellikle toplantı odalarında ve diğer paylaşılan alanlarda kullanılıyor. Bu ekranı ve hoparlörü birden çok kişi tarafından görülebilmesi ve duyulabilmesi için ideal. Cihazlar genellikle bir masanın üstüne yerleştiriliyor ve kablosuz internet bağlantısı üzerinden çalışıyor. Ve DeskVision A24 cihazıyla sadece Teams'e giriş yaparak kablosuz Bluetooth ve Wi-Fi'ye bağlanarak çok rahat bir şekilde klavyenizle ve kendi farenizle toplantılarınıza çok rahat bir şekilde katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda ikili moda sahip, yani Teams modunda da kullanabiliyorsunuz ya da UC iş istasyonu modunda kendi bilgisayarınıza Type-C kablosuyla ek bir ekran olarak da bağlayabiliyorsunuz.
Kişisel alanlarda ise kendi ofis ortamınızda ya da kendi evinizde çok rahat bir şekilde sizin kişisel asistanınıza dönüşebiliyor bu cihaz. Destek takvimi, Teams toplantılarınızda direkt Teams'in bütün işlevlerini size sunuyor ve anlık iletilerinizi bu cihazla gönderip alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Cortana desteği var. Cortana üzerinden cihazı istediğiniz sayfayı açtırabilir, istediğiniz işi yaptırtabilirsiniz. Ve toplu bir çözüm sunduğu için de masanızı sürekli temiz tutmanıza yarıyor ve masa üstünde bir genişletme ekranı olarak kullanabildiğiniz için USB hub'la bilgisayarınızı ya da diğer cihazınızı bağlayabildiğiniz için masaüstünüzün daha verimli kullanılmasını sağlıyor. Ve aynı zamanda bu işleri yaparken telefonunuzu kablosuz olarak şarj etmek istiyorsanız da kendi üzerinde kablosuz şarj eklentisi mevcut. Aynı zamanda otomatik aktif olan kamerası var. Bu da gizliliğiniz için toplantınızın bitiminde otomatik olarak kendisini kapatıyor. DeskVision A24 çok yönlü ve geçiş çeşitlilikteki cihazlarla uyumluluğu sayesinde modern ofis gereksinimlerini karşılamak için oldukça uygun bir cihaz. İster kulaklık, ister webcam, ister diğer USB cihazlar olsun, A24 birçok farklı cihazın bağlanmasını ve entegrasyonunu destekliyor. A24 çeşitli kulaklık tiplerini destekliyor. Bluetooth özelliği, kablosuz kulaklık kullanımına olanak sağlıyor. Bu sayede çalışanlar özgürce hareket edebiliyor ve kablosuz bir deneyim yaşayabiliyorlar. Ayrıca kablosuz olmayan kulaklıklar için de standart 3,5 mm kulaklık jack'ı bulunuyor. Bu da çalışanların özel görüşmeler yapabilmesi veya daha fazla odaklanabilmesi için ideal bir çözüm. Aynı zamanda siz hareketsiz bir kameradan sıkılıp hareketli bir kamera yerleştirmek isterseniz de A24'ün kendi kamerası yüksek çözünürlüklü video sağlamasına rağmen ekstra bir kameraya daha destek veriyor. USB üzerinden bağlantıyı destekliyor ve bu sayede kullanıcılar gereksinimlerine göre farklı webcam modellerini bu cihaza ekleyebiliyorlar. Onun dışında diğer USB cihazlarını da destekliyor Yealink DeskVision A24. Birden fazla USB portu içeriyor. Bu sayede kullanıcılar farklı cihazları birbirine bağlayıp entegre edebiliyorlar. Örneğin bir USB bellek çubuğunun bağlanması dosyaların kolayca aktarılabilmesi için uygun bir çözüm. Ekstra olarak kendi kulaklığınızda çok rahat bir şekilde bu USB portundan bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca A24 cihazınıza çeşitli video konferans platformları ve iş uygulamaları ile sorunsuz entegrasyon sağlayabiliyorsunuz. Bu kullanıcının Skype, Zoom, Teams gibi popüler platformlarda görüşmeler yapmasını ve iş akışını kesintiye uğramadan diğer uygulamalarla etkileşime girebilmesini sağlıyor. Kısacası Yealink DeskVision A24 geniş bir cihaz yelpazesini destekleyerek modern ofis ortamlarında verimliliği ve esnekliği arttırıyor. Gelelim cihaz özelliklerine. Cihazımızın üstünde neler var? Cihazımız 4K dahili bir kameraya sahip. Bu cihaz Bir tuşa basıp aktif edilip bir tuşa basılıp saklanabilen bir cihaz. Bu da sizin gizliliğinize Yealink'in önem verdiğini gösteriyor. Onun dışında yatay görüş açısına sahip 83 derecelik bir kameramız var. Bu kamera geniş toplantılarda, 2 ya da 3 kişi gireceğiniz toplantılarda yanınızdaki kişilerin de gözükmesini ve geniş alanlara hitap edebilmenizi sağlar. Akıllı ışık teknolojisiyle gözü yormaz ve otomatik olarak kaldıran kamera modülüne sahip. Bu da kameranın otomatik olarak saklanabileceğine işaret eden bir özelliği. Onun dışında üst düzey dokunmatik ekrana sahip. IPS ekran diye bahsettiği en gelişmiş ekran teknolojilerinden birisi. Diğer LCD teknolojilerine göre daha geniş bir görüntülenme açısı ve daha doğru renk üretimi sağlıyor. IPS'in ana avantajlarından birisi geniş görüş açısı. IPS ekranlar neredeyse 180 derecelik bir açıdan bile görüntüyü net ve renkleri doğru bir şekilde gösterebiliyor. Bu özellik birden çok kişinin aynı ekrana bakması gereken durumlarda, örneğin bir toplantıda veya aile içinde topluca film izlerken çok yararlı bir şekilde sizin ekrana bakmanızı sağlıyor. Maksimum esneklik için çift mod. Teams ekranı için bu cihazı Teams ekranı ve UC iş istasyonu modu olarak iki farklı şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ve tek dokunuşta birbiri arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu cihaz hepsi bir arada tasarıma sahip. Yani bir video konferans cihazının bütün özelliklerini tek bir video konferans cihazı içerisinde barındırıyor. Ve aynı zamanda bulut yönetimine sahip. USB hub olarak çalışıyor ve hızlı şarj özellikleri de var. USB internet bağlantısına da sahip. Aynı zamanda TÜV Rheinland sertifikalı bir cihaz dokunmatik ekran olarak. TÜV Rheinland ürünlerin kalite ve güvenlik standartlarına uygunluğunu belgeleyen bir sertifika veren uluslararası bir servis sağlayıcısı. Bunun merkezi Almanya'da. TÜV Rheinland birçok farklı sektörde hizmet veriyor ve ürünlerin güvenli ve etkin kaliteli olduğunu doğruluyor. Bu sertifika bu bir ürünün veya hizmetin belirli standartlara ve düzenlemelere uygun olduğunu gösteriyor. Bu sertifika ürünün kalitesini ve güvenliğini arttırır ve tüketicilere güvence sağlar. Sertifika çeşitli testler ve denemeler sonucunda, denetimler sonucunda verilir ve ürünün belirli bir kalite seviyesini korumasını sağlar. Yealink'in DeskVision A24 ürünü de bu sertifikaya sahip. Örnek bir kullanım alanından bahsedelim isterseniz. Resepsiyonlarda bu cihazı nasıl kullanabiliriz diye. Resepsiyonlar bir şirketin veya kurumun ilk izlenimini oluşturan yerler. İlk girdiğimiz zaman bir otele karşımıza direkt resepsiyon çıkar ya da herhangi başka bir yere karşımıza direkt ilk karşılayan görevliler çıkar. Hem fiziksel hem de dijital iletişim bu alanlarda hayati öneme sahip ve Yealink DeskVision A24 cihazı bu ihtiyacı mükemmel bir şekilde karşılar. Yealink DeskVision A24 yüksek kaliteli video konferans cihazları serisinin bir parçası. 24 inç dokunmatik ekran, kullanıcı dostu arayüzü ve geniş görüş açılı HD kamera ile bu cihaz resepsiyon alanlarında etkileyici bir performans sergiliyor. Çoklu görevlilik özelliği var. Resepsiyonistler genelde birden fazla görevi aynı anda yönetmek zorunda kalıyor. Ve DeskVision A24 bu konuda yardımcı oluyor. Çoklu görevlilik özelliği sayesinde gelen aramaları yönetirken aynı zamanda diğer dijital görevleri de yerine getirebiliyorsunuz. Yüksek kaliteli video ve ses sağlıyor. Yüksek çözünürlüklü kamera ve gelişmiş ses teknolojisi sayesinde resepsiyonistlere mükemmel bir video konferans deneyimi sunuyor. Bu resepsiyonistlerin müşterilerle ve diğer şube ve departmanlarla etkili bir şekilde iletişim kurmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu cihazın kolay entegrasyon özelliği de var. Çeşitli video konferans platformları ve diğer iş uygulamaları ile kolayca entegre olabilirsiniz. Resepsiyonistlerin tek bir cihaz üzerinden tüm dijital iletişim gereksinimlerine göre yönetebilmesini sağlıyor. Ve kullanımı o kadar rahat ki çok rahat bir kullanıcı dostu arayüze sahip. Dokunmatik ekranı ve kullanıcı dostu arayüzü resepsiyonistlerin cihazı kolayca kullanmasını sağlıyor. Bu da onların daha verimli ve etkili bir şekilde çalışmasına yardımcı oluyor. Sonuç olarak Yealink DeskVision A24 resepsiyon alanlarında yüksek kaliteli video konferans ihtiyaçlarını karşılamak için mükemmel bir çözüm. Bu cihaz resepsiyonistlerin dijital iletişim görevlerini etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olur. Böylece onlar da müşterilere ve ziyaretçilere mükemmel bir deneyim sunabilirler. Telefon görüşmelerini, görüntülü aramalarını, dokunmatik kontrollerini, whiteboard işbirliğini, Teams üzerinden görüşmelerini ve ikinci bir monitör olarak kullanabilmelerini çok rahat bir şekilde bu cihazda sağlayabilirler. 2022'de Red Dot Tasarım Ödülü'ne sahip A24 cihazı 4K kamera, dahili 2 adet mikrofon, 2 adet dahili hoparlör ve ayarlanabilir brakete sahip. Bu ekranınızın karşıda açısını ayarlamanızı sağlayan bir özellik. Dahili çift hoparlöre sahip ve kablosuz şarj özelliğine sahip. Bu da telefonunuzu çok rahat bir şekilde bu cihaz üzerinden kablosuz bir şekilde şarj edebileceğinize yarayan bir özelliği. Onun dışında USB-C güç dağıtımı ve içerik paylaşımını yapabildiğiniz özellikleri de mevcut. Üstün video ve ses deneyimine sahip bu cihaz çift mikrofon dizisi var ve yapay zeka ile geliştirilmiş gürültü önlemeye sahip. Ve bu Yealink'in akustik kalkan teknolojisini bu cihazda da uygulamışlar ve yankılanma bastırma özelliği sahip. Gürültüsüz toplantılar için bu cihaz birebir bir çözüm çünkü etrafınızda olan çay bardağı sesini ya da etrafta olan gürültüleri, uzakta olan gürültüleri gelişmiş yapay zeka gürültü koruması özelliğiyle çok rahat bir şekilde engelleyebiliyor. Bu da Yealink'in akustik kalkan teknolojisiyle mümkün oluyor. Hoparlör deneyimi olarak, ses alma kapasitesi olarak ise iki tane dahili çift yönlü stereo hoparlörü var. Ve bu hoparlörler Cortana'yı desteklemek için ve daha geniş alanlara erişmek için kablosuz mikrofonları desteklediği için çok rahat bir şekilde size fayda sağlıyor.
Bu cihazda kullanılan kamera Sony'nin kamerası. Sony'nin kendi görüntü sensörü var. Ve gerçek zamanlı auto framing özelliği size sağlıyor ve 4K dahili kamera olarak geçiyor. 4K ve 60 FPS özellikleri var. Detaylı incelemek isterseniz ofisimizde ya da herhangi demo ürünleriyle arkadaşlarımız size yardımcı olabilir. Kablosuz şarj özelliği var. Kablosuz şarj özelliği Android 9'un üstündeki tüm cihazlara çok rahat bir şekilde telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebilirsiniz. İki modda kullanabiliyoruz demiştik. Teams'te neler yapabiliyoruz? Teams aktivitelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Teams aramalarımızı cevaplayıp karşıya arama iletebiliyoruz. Ve Teams üzerinden Cortana'yla istediğimiz Cortana'nın özelliklerini yansıtabiliyoruz. Teams takvimini kullanabiliyoruz ve anlık mesaj gönderip anlık mesaj alabiliyoruz. Ve Teams üzerinden yaptığımız görüntülü görüşmelerde Teams'in whiteboard'unu kullanabiliyoruz. Bu da dokunmatik ekran olduğu için çok rahat bir şekilde iletmek istediğiniz şeyi çizerek ya da yazarak karşıya iletebilmenizi sağlıyor. Aynı zamanda ekstra olarak bu masa üzerinde güçlü bir çevresel aygıt sizin bilgisayarınıza ya da tabletinize ek bir ekran olarak da gelebiliyor. Ve bu cihazı BYOD modda da kullanabiliyorsunuz. Bu cihaz şu anda sadece Zoom eklentili bir paket dahilinde geliyor. Fakat Haziran sonunda gelecek güncelleme ile beraber bu cihazı hem Microsoft Teams'te hem Zoom'da hem de diğer platformlarda satın alabilmeniz mümkün olacak. Aynı zamanda Haziran'dan sonra aynı cihazın hem Teams moduna hem Zoom moduna hem de BYOD moda geçiş yapabilmesi mümkün olacak. Cihazın özelliklerine gelirsek cihaz 24 inç genişletme ekranına sahip, 1080p ve 10 Hz'e kadar multitouch özelliğine sahip. Ses alma kapasitesi 2.3 metreye kadar ses alma kapasitesine sahip. Bu size biraz az gelebilir fakat bu cihaz genel olarak küçük odalarda tasarlandığı için 2.3 metreye kadar ses alma aralığı yeterli olacaktır ve akustik kalkan teknolojisi de 2.3 metrenin dışında kalan bütün sesleri kendi içerisinde absorbe eder. Ve yapay zeka destekli gürültü engelleme ve çift tam yönlü sesli iletişimi destekler. Platformları şu an Teams, az önce de bahsetmiştim. Yakında SIP desteği ve Zoom desteği de gelecek ve diğer platformlarda da bu cihaz entegre bir şekilde çalışacak. Son olarak Yealink'in A24 cihazının videosuyla sizi baş başa bırakmak istiyorum.
Yealink DeskVision A24'ün özellikleri genel olarak bu kadardı. Eğer herhangi bir sorunuz varsa veya herhangi bir talebiniz varsa, demo isteğiniz varsa chat kısmına hem mail adresimi ve telefon numaramı bırakıyorum. Bu adreslerden bana çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.